Ateş adamı aşkım güneşten sıcak, yakıyor yanmaktan korkan uzuvlarımı özellikle bularak. Utancımdan ölüyorum. Başımı kaldırıp gözlerine bakamıyorum. Yüzümde, bakışlarımda yazılıymış da ona olan duygularım okuyacakmış gibi ürperiyorum. İşte ben bu duygu karmaşasıyla yaşıyor, var olmaya uğraşıyorum. Yerde mi, gökte miyim, bir hummalı eziyette miyim anlamıyorum. Ne olur sen de ayıplama beni, ayıpladığım gibi kendimi defter. İşte böyle yazdı içime kadın. Minicik bir yaklaşımıyla adamın dünyası çiçek açtı ama ertesi gün ve günlerce ateş adam bana buz gibi davranıyor, ben ona ne yaptım diye yazıp ağlayıp ağlayıp ağladığımı hiç unutmuyorum. Allah'ım gözyaşlarıyla o sayfalarımı nasıl da ıslatmıştı. Tuz hala duruyor geçmiş satırlarım arasında. Öyle istiyorum ki bazen buz gibi bir kap suyu alayım, başından aşağı boca edeyim. Üşüsün, titresin, şoklansın kadın. Anlamıyor, çıldıracağım. Aşk böyle olmaz. Defter olsam da bunu biliyorum. Bu kadar romantik olunmaz. Başında görünmeyen hare ile geziyor gibi melek rolüne bürünülmez. İnanıyor olsam da hissiyatı ve naifliğine, inanasım gelmiyor hissiyatı ve naifliğine.